Merhaba arkadaşlar, bugün Among Us serisine başlıyoruz. Videomuzun başından görmüş olduğunuz gibi rastgele bir odaya girme challenge ve kaybetmeme challenge yapacağız. Ve şu an rastgele bir odaya girmek zorundayım. Adımı Venom. Rastgele bir odaya gireceğim ve neler olacak? Evet, Türk olan girmeyeceğim çünkü hemen anlıyorlar. Oha, 7 kişilik. Evet, yeşilim. Evet. Ne impostor? Bir tane impostor var. Ben canımı okuyacak. Nasıl lan, gel buraya. Gidiyoruz. 12 saniye var, kimse gitmedi. Öldük. Foxy'ydi. Ben demiştim. Evet, ikinci. İnşallah imposter, imposter. Imposter, imposter, imposter. Lan inşallah imposter. Yok ya. Benim içimden şu an şu beyazlık geliyor. Görev olmasın. Benim görevlerim nerede ya? Buradaymış. Bu kadar mıydı? Kes beni.
Vallahi yeşildi. Green. Green. Hadi verin ona ya. Kazanırız hadi. Hadi. Hadi verin hadi. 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 Bu neyi bekliyor? Evet be, kazandık ya. Kazandık. İşte böyle kazanılır. Değil mi? Evet. İki tane mi var? Ya da kahvana. Kesin kahvana. Yemin ederim o. Vallahi o. Kırmızılar aç böyle. O uyuz olduğum görev ya. Tamam ya. Ya bu görev yapmayacağım. O imposter atacağım. Kim? Foxy kafanı. Tahmin ettim. White. Yok, ben bir şey ben skip vereceğim. Skip verdim. Kimse değil. Bana ki Foxy. Foxy değil. Foxy değil, ondan eminim. Evet, hadi. Bir imposter. Keserse bitiyorum. Vallahi bu. Ben dedim kahvana diye. Kas havanaymış. Lan git git git. Gelecek mi? Vallahi geliyor. Daha git git. Elim ayağım tutuştu. Git git git. Git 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 git. Git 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 git. Git git. Git. Gitti. Oh, çok şükür. Git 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 git. Ay, elim ayağım tutuldu.
Ben ona vereceğim. Evet. Evet, oylayın. Oylayın. Vallahi white yazacağım. Allah'a bak, oyun bile vermiş white diye. White. White. Ben verdim. Vallahi aha kazandık. İşte bu ya, işte bu. Ya hayır. Evet, diğer başka odamıza giriyoruz. Rastgele oda. Mafya Girl ne alaka? 10 kişilik mi? Ben 7 kişilikten devam edeyim. Dolmuş. Kafama göre girdim ve 8 kişilik. Oha. Bir şeyler oldu bana. Çok hızlıyım. Lan hile mi var lan oyunda? Çok hızlıyım ben. Ben niye bu kadar hızlandım? İmposter verme. Ben niye bu kadar hızlıyım lan? Lan ne oldu? Aha, bir şey bulmuşlar. Skip verdim. Hadi. Boş boş başlar yemin ederim ya. Şimdi bekleyeceğiz 10 saat. Hadi. Hadi başla. Evet, bu arada arkadaşlar bu video 10 like'ın geçmesini istiyorum. 10 like geçecek ve yeni seri de gelecek. Hatırlarsanız önceki videomuzda Brawl Stars Challenge yapmıştık. Onu da PUBG'de devam edeceğiz. Eğer Brawl Stars istiyorsanız Brawl Stars'a da gelebilir. Evet, şu an gideceğiz. Evet. Gene aynı şey. Bitti sonunda. Ben bundan şüpheliyim. Ölmek istemiyorum. Anne. Anne. Gidiyorum anne.
Ya bu saçma bir görev ya. Kameraya gideceğim. Kameradan bulacağım, hepsini de ispatlayacağım. Ya doğrudan görevim var ya. Aha, elektrik kesti. Bir şey, iki tane impostor mu var? Kamera açık. Kamerada biri var. Yo yo yo. Kendi yaptım. Aha. Kes beni. Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Kesme sakın, sakın, sakın. İnanmıyorum ya. Bütün görevleri bana verdiler herhalde. Bitmeyen görevim var. Kim? Kaç kişi ölmüş, ben hala görev yapıyorum. Kim? Ben bunlardan değil de ben skip veriyorum. Bana niye verdiniz? Bunların hepsi şey ya. Yemin ediyorum beni gönderdiler. Neyse. Ben değilim işte, alın. Ah. Aha bak, bunların ikisi hepsi bana. Bu yaptı. Aha bu. Bu. Yok arkadaşım, ben emin olmayacağım. Çünkü iki tane var diye biliyorum. Veri. Başlat hadi hadi. Hadi. Ben oynayacağım artık, yeter. Ulan gene bana vermişler ya. Ulan ne var bende? Evet arkadaşlar, yeniden başladık. Gidiyoruz. Niye bir insan bu kadar arkadaşlar der ki? Allah'tan ben çok demiyorum. Görev görev. Görev yapsam da aha bu değil ya. Kovalıyor lan beni. Bakayım. Kamera açık.
Oh. Bu. Ya bu kesecek bu beni ya. Ölürsem video biter. Hadi. Ya yok bu. Yemin ederim ki bu. Yemin ederim ki bu değilse şerefsizim ya. Bu. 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 Yemin ederim ki bu. Hadi, hadi şuna verelim kurtul. Ne yaptı bu ya? Ya yok ah. Left. Kazandık ya da kaybettik bilmiyorum. Ah kesecek bitecek ki. Bitecek ki. 19-8. Bu katil bu. Yemin ederim ki katil bu. Abi yürü git. Kes artık, kes kes. Neyse arkadaşlar, burada bir sonuna gelelim. Diğerki videolarda görüşürüz. Bay bay. Onlar geçerse yeni gelecek. Bay bay.